Alkışlarla büyük şefleri çağırıyorum. Buyurun.
Alkışlar Mehmet Şef'e ya. Bravo şef.
Arkadaşlar size şu anda çok değerli iki konuğumla tanıştırmak istiyorum. Somer Sivrioğlu. Danilo Zanna.
Ve Mehmet Şef.
Masterclass'ıma hoş geldiniz.
Mehmet Şef, başlamadan önce sana özellikle ellerine sağlık. Muhteşem bir kitap hazırladı.
Evet, çocuklar için.
Olağanüstü yani gerçekten.
Evet şefim. Şefim, şimdi çocuklarla biz bir şeyler çalıştık. Sizden de artık bunların oylamasını istiyoruz. Bu bölüm ve diğer bölümdeki toplam oylardan 4 arkadaşımıza yarışma yaptıracağız.
Oylama bizim işimiz değil mi Dani?
Oylama sizin işiniz.
Bizim için.
Başlayalım. Şimdi ben oylamasam buna benim şu an öğrencilerim oluyor ya. Ben uzakta durayım.
Yani.
Şöyle açayım mı şef? Daha net görebilirsiniz.
Bunu biraz şey, özensizlik var biraz.
Bunu çok beceremedim. Mehmet Şef yardımcı oldu ama evet. Özensizlik demeyelim de şefim.
Bu işi, bu işi. Eray parmağınla göstersene.
Bu işi bu dice.
Vice.
Dice.
Dice.
Bunun haricinde kasları falan gayet iyi. Turne mi bu?
Evet, turn. Şefim ama ben onu çok tek hamlede yapamadım.
Çok
Mehmet Şefim gösterdi ama.
da turn olamamış galiba değil mi?
Evet.
Ha?
Mercek vereyim şef.
Onun için birkaç kilo patatese ihtiyacım var sanırım.
Hadi bakalım. Tebrikler.
Teşekkür ederim şef, sağ olun.
Güzel bir ders olmuş.
Allah Berk'e dikkat edelim ki çünkü diyorum ki ben öyle kesiyorum. Normalde öyle yiyorum.
Tabii tabii bak batonete yorum getirmiş.
Evet. <laughs>
Ben batoneti böyle daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ben 13 yaşında yurt dışına ilk gittiğimde. Fine Brunoise çok iyi değil mi yalnız?
Evet.
Derken sabah oldu erken.
Aa.
Kader. Olur öyle şey.
Ne kadar ya unuttu. Nasıl kader ya?
Olur öyle şeyler.
<laughs> Unuttu.
Unuttum. <laughs> Atalım şuraya da gözüküyor.
Maşallah. <laughs>
Abi, hoca iyi olunca çocuklar yani.
Yani başarabiliyorlar yani.
Oğlum salatalığı biraz daha ince kesebilirdin ha.
Bu ne abi? Hocan sana bunu böyle mi öğretti? Berk.
Aşağıya da saklamıştım.
Niye rezil ediyorsunuz oğlum beni ya?
<laughs> Aşağıda sakladı.
Ben size böyle mi öğrettim ya?
Ne çakalsın ha?
Standart severiz şef.
Önemli.
Çok önemli.
Ayyüce'nin eli çok ağır. Patatesi çok güzel yaptın değil mi?
Evet şef. Bu arada şeflerim Mehmet Şef patatesimi çok beğendi. Bilginiz olsun.
Ama güzel olmuş.
Aynen çok güzel görünüyor. Çok güzel görünüyor.
Çok iyi gözüküyor.
Batonet çok güzel görünüyor.
Şey de, turn da çok güzel gözüküyor.
Bayağı güzel olmuş.
Tam
Şey batonet diyorum, turn çok güzel olmuş.
Benim bu çok kötü. Bayağı kötü yani.
Şurası ne olacak?
Tam mı alacaktım?
Bunu okuldan geliyor yoksa çalıştığı restoranlardan?
Mehmet Şef gösterdi şef.
Ha, daha önce hiç yapmadı mı?
Daha önce yaptım ama okulda yaptım.
Ha.
Yemek için de kullanmadım.
Hiç kullanmadı.
Burada hatırlatmak için Mehmet Şef'ten tekrar gördüm.
Aslında şey ya, dekor için, şey için yani çok şey.
Şef aslında tek seferde çekmek çok zor. Yani elinin alışması için.
Çok zor değil, anlaşması.
Zaten tek seferde çektiğin zaman bunu başarılı oluyorsun.
Evet.
Gülçin sen hiç eğitimi görmedi değil mi? Şey, gastronomiden bahsediyorum.
Hiç.
Hiç. Hiç çalışmadı.
Yok.
Esra sen gördün mü eğitimi?
Patates dışında çok da fena sayılmaz aslında değil mi?
Evet ya, o için sordum.
Yani ilk görmüş olmanıza rağmen şey.
Buna da bir isim uydurabiliriz belki. Değişik sivri mivri bir şey olur.
Fena değil.
Bu kaçgen Ebru?
Çok kenarlı turn yaptım.
Ya bu şey, Amerikan futbol topu yaptı.
Hı hı. Oradan esinlendim.
Sanki bu patatesler belirleyecek ya. Bu bizim patatese, benim gösterdiğim patatese baktın mı sen?
En örnek alabileceğimiz hangisi onlardan Mehmet Şef?
Hemen abi göster.
Şey olarak.
Ebat olarak bu.
Değil mi? Bana da o gibi geldi.
Evet.
İyi misin? Vallahi mı?
Bunu işte dediğimiz o bütünlemesine böyle bıçağı çekip buna senin de çalışman lazım.
Şef benim biraz trafik kazası geçirdi. Ondan dolayı hatalı çıktı.
Sentörün ne oldu? Kilo vermiş Sentör.
Çok zayıfladı şef.
Ha?
Stresten galiba. Bayağı bir o sıkıntı oldu.
Göbek falan kalmamış.
Evet. Süzüldü gitti.
Ne kaza yaptı sen? Bir şey mi oldu?
Trafik kazası şef.
Ha, patates.
Gelirken yaralanmış.
Furkan. Furkan bu ne Furkan?
Abi çok yumuşak soğan.
Soğanı.
O kesince yumuşadı.
Şef o tamam.
Fırladı.
Şef bu da Mehmet Şef'in örneği.
O şey, boya bakmayacağız burada zaten biz.
Ha, okey.
Ya şu patatesi ben mesela senin yapamaman çok ilginç.
Evet. Çok şaşırdı.
Evet abi.
Deyince bir daha yaptım.
Bu yapmış hali mi?
Evet ya.
Ha bu ikincisi bir de.
İkincisi. Üçüncüsü hatta.
Üçüncüsü mü?
Evet, maalesef.
Turn bu dönmek ya, dönen patates.
Ne yapan Tanya?
İyidir şef, siz ne yaparsınız?
Ne yapak işte, bakıyoruz bunlara.
Yani patates haricinde şey güzel. Bak bu çok iyi mesela.
Aa, benimki de öyle şefim.
Esra. Hiç eğitim almadan.
Buyurun şefim.
Gülşah'la beraber teksiniz. Şey, ikiniz yani.
Evet, hiç almadım.
Oğlum şunları çizmek bu kadar zor mu ya?
Ama çok düzenli çalışıyor Esra'ya.
Ya var ya bir tane şey ama bu ilk günden öyle.
Bakar mısın? Bakar mısın?
Çok sevdi gerçekten, müteşem yani.
Teşekkür ederim şefim.
Düzenin çok iyi.
Ama bu şey, bu senin kafa, senin kafadan ya, senin karakterden geliyor bence bu. Düzgün.
Bu turn'un nasıl olması lazım biliyor musun?
No.
Danilo gibi değil, benim gibi olması lazım. Böyle göbek, möbek falan. Şekil yani Mehmet Şef'le ben. Danilo gibi olmuş sanki bak.
Kim var burada?
Ben varım.
Patates alerjin mi var Serhat sen?
Yok, kararmasın diye koydum da.
Ha geldim patatesle.
Buyurun. Buyurun.
Bu olmamış.
Evet ya.
Bu yani o bizim istediğimiz bu değil.
Evet o.
Numunemiz de o değil.
Evet. Ama diğer...
İlk içini.
Sağ olun.
Burcu'm nasıl geçti?
Süper geçti şef. Harikaydı.
Yani. <laughs> Yani.
<laughs>
Yani.
Evet.
<laughs> Yani hiç mi söyledi?
Hayır, doğru. Gayet güzel.
Doğrama teknikleriyle ilgili göstermiş olduğu teknikler gayet hoşuma gitti. Aralarında birkaç tane ismini bilmediğim ama yapmış olduklarım vardı. Onları bir revize etmiş oldum tekrardan.
Olabilir ki biraz eksik de var biz de konuştuk arasında. Ama biz de ya o kadar eminiz ki sen bunu tamamlanabiliyorsun. Ya bu eksikleri tamam. Çok, çok eminiz.
Yani şimdi
Sadece sen emin olması gerek.
aynen.
Emin olmak için ne yapması gerekir? Çalışması gerekir.
Ha şey, pratikte tam da biraz kitaba yüklenmek lazım. Bilgi.
Abi bu sen var ya seni uçarsın bunu takip edersin.
Evet, ben teşekkür ederim. Şimdi bu ilk arkadaşlar buraya baktı şefler, notlarını aldılar. Daha sonra yapacağımız eğitimler sonucunda toplam notlarla 4 kişiyi seçeceğiz. Onlarla yapacağımız yarışma sonunda MasterChef'in daha sonra biz et eğitimine geçeceğiz arkadaşlar.